Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte kuşumun şeyini nasıl temizliyorum. Bir dakika. Evet. Kafesini. Şimdi ilk öncelikle şöyle bir dakika. Bir dakika. Geldim arkadaşlar. Aydın aramış. Şöyle ıslak mendille siliyorum öncelikle. Şöyle ıslak mendille şeylerini siliyorum. Arkadaşlar bunun kafesini silen. Şöyle ıslak mendille kuşunuzun. Sonrasında şöyle önünü falan da sileyim. Arkadaşlar şuralarını da siliyoruz. Biraz kafes oynadı, pardon Pikachu. Bu arada arkadaşlar bir önceki arkadaşlar bir öncekinden yok pardon ikinci en önce ya söylemiyorum. Nasıl söyleyeceğim size? Neyse, o Pikachu Eymen yazdığım, Pikachu Eymen ilk defa elimden yediği yazdığım videoda <clears throat> ya arkadaşlar onun adını yanlış yazmışım. Pikachu Eymen yazmışım. Onun adı Pikachu sadece. Arkadaşlar. Neyse sildik şimdi. Şimdi arkadaşlar sildikten sonra şunu alın, tamam mı? Şu suluğu alın arkadaşlar. Ve şey yapın. Onun adı neydi? Değiştirin. Suyu yıkayın. Yıkadıktan sonra temiz su koyun. Arkadaşlar. Şöyle. Kafesini arkadaşlar her bir haftada bir değiştirin. Yok pardon. Her 4 günde bir temizlenmeli veya 5 günde temizleyin siz arkadaşlar. Sonrasında suyu ama arkadaşlar 2 günde bir. 2 günde bir. Benimki 2 günde bir. Sizinki daha az içiyorsa şöyle bakın. Şuraya gelirse arkadaşlar bakın şuraya gelirse değiştirin. Şuralara daha bitmedi demeyin. Şöyle. Şöyle olursa su arkadaşlar değiştirin direkt. Çünkü içmez belki. İçmiyor. Arkadaşlar bizimki içmiyor. Ve arkadaşlar şunu bulundurun siz. Bakın şu beyaz şeyi bulundurun. Arkadaşlar. Şimdi yemini arkadaşlar yemli hepsi bittiyse yıkayın yemli. Mesela arkadaşlar benimki kirlenmiş üstü. Biraz da burayı sileyim. Ama silinmiyor. Evet. Ben sileyim arkadaşlar onu. Evet sildim. Arkadaşlar siz bunu hepsi bittiyse dökün. Ama eğer çok az kaldıysa şöyle şu kadar falan kaldıysa arkadaşlar şöyle nasıl ifade edeyim size.
Şöyle kaldıysa şu kadar üstüne muhtemelen yok. Şu kadar, bakın şu kadar kaldıysa arkadaşlar şöyle şurası bakın. Şuralara böyle kaldıysa üstüne muhtemelen ekleyin arkadaşlar. Bunu yıkayın ama önceden. Sonrasında gelelim altına. Altına gelince arkadaşlar ilk önce arkadaşlar altını yıkayın. Sonra yeni bir bez koyun. Ben peçete koydum. Şimdi o yoktu. Hep öyle koyardım. Bir şey bez diyorum. Yani bir tane kağıt koyardım. Kağıt yoktu. Peçete koydum arkadaşlar. Şundan bulundurun arkadaşlar. Az önce dedim ama size tam diyemedim. Bunun adı böyle. Dişi kaşınınca kuşlar için böyle bir şey. Arkadaşlar. Dişi kaşınınca işe yarıyor. Bu şeyini güçlendirmiyor dişini. Eğer dişini güçlendirmek istiyorsanız arkadaşlar kabuğu koyabilirsiniz arkadaşlar. Neyse, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.